Şimdi e, bunu en sola götürelim, olur mu?
En son
En sol. Heh. Hop, çok güzel. Kayıp düşme. Tamam. Güzel. Artık
götürdüğüm iyi oldu. Yoksa bir ihtimalim vardı.
artık inebilirsin. Efendim?
O taşları iyi götürdüm.
Evet, o iyi oldu. Şimdi basıp kaymayız artık. Şimdi ne yapacağız buraya Bilgen? Bir özetle bakayım bize.
Panel takacağız.
Evet. Kaç panel konuştuk buraya?
Sekiz.
Evet. Şimdi sekiz panel için bize ne kadar yer lazımdı? Her biri yüz on santimden yüz on, iki yüz yirmi, üç yüz otuz, dört yüz kırk. Peki bunlar kaç santimdi? üç metre. üç metre, dört kırk. Bize kaç lazım?
Ne?
Bunlar üç metre. Bize dört metre kırk santim lazım. O zaman bize ne kadar daha bu parça lazım?
Hmm. Bir çeyrek, bir bütün.
Ee, bir yirmi beş eder. Biraz daha lazım.
O zaman bir yarım bir bütün.
Hah, bir buçuk. Bravo. Şimdi Musa abin ondan alıp gelecek. Ee, o arada abiler bunları takacak. Bak bu. Şu gelen gözlüklü olan Mustafa abi. Sen hadi gel Bilgehan. Şu taraftan gel. Yavaş yavaş şöyle gel. Şöyle. Bak elimle gösteriyorum. Gel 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 gel. Şuradan gel. Mustafa'ya güvenebilirsin. Seni düşürmeden buraya alır. Heh. Dur ben alayım ben. Ben alayım ben adamım benim adamım. Benim benim. Kimseye bırakmam. Tamam. Şimdi Mustafa abi çıksın, sen burada dur, tamam mı?
Bir de sonra tekrar çıkalım deyip burada beklersen.
Olur mu? Biraz dinlen hadi. Yoruldun ama yukarıda taş falan topladın ya.
Hayır, yorulmadı.